Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, ben bu parçalardan birleştirerek bir tane pike yaptım. Kızımın giymiş olduğu tişörtleri değerlendirdim. Küçükken giydiği tişörtleri değerlendirdim arkadaşlar. Bakın. Mesela şundan bir tişörtü vardı. Bundan bir tişörtü vardı. Hepsinden bir tişörtü vardı kızımın. Şöyle göstereyim size. Bunlar hep tişörtleriydi kızımın arkadaşlar. Bakın şunları da evdeki çarşafı da değerlendirdim. Şöyle şuradan dikiş yaptım. Çok güzel. İçine de elyaf koydum. Çok güzel tişört oldu, pike oldu arkadaşlar ve çok rahat. Yıkıyorum, kullanıyorum. Çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Bu işe devam edeyim mi acaba? Bakın çok güzel. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi de bekliyorum. İzlemenizden çok sevinirim. İzlerseniz.